All black, everything, everything, all black, everything, all black, everything, everything black.
Sizin orada yapacağım ne onu. Bizim orası çok aydınlık.
Nasıl bozuldu lan? E gel ya. Dur bekle, dur şeye gideyim. Kese kağıdını alayım.
<laughs> Neyse ya.
Hocam ne yapsaydım? Zarfa koyup bir de takım elbise mi giyseydim buna?
Bunun içinde kelle getirme dediler.
O ne oğlum?
Yok bir şey. Kaldır bakayım kollarını. Önce güvenlik.
E tabi tabi. Tabi piç olmak.
Tabii ne olur ne olmaz.
Tabi.
Günaydın. Tipe bak.
Yeni uyandım.
Uvu.
<laughs> Tulumumu çalmışlar.
Hangi tulumunu çalmışlar?
Mavi.
Hadi gel alalım sana tulum o zaman.
Hadi.
Gel geç arabaya çekiyorum oraya ben.
Git sen.
Düşeceksin.
Düşmeyeceğim.
Tutun o zaman.
Ee, şey diyeceğim, işiniz çok
Tamam.
Çok sıkı tutun.
uzarsa istiyorsanız erteleyelim bir.
Çok sıkı tutunuyorum.
Düşeceksin kızım bak.
Düşmeyeceğim.
Aga ben bizimkilerin yanına geçtim ama Geralt abi bilmiyorum yani siz takılın yani ikiniz.
Biri beni bu halde görse hani elimden alacaklar seni böyle baba olduğum için.
Ona bak yani onun sözünü al. Okey.
Çok yanlış babalık yapıyorum şu an.
Yedim.
Hayır. Tutun dedim kızım. Hadi dur dur. Hadi. Ağlama, ben de alacağım. Dur. Ne istiyorsan alalım kızım. Sinemaya gitmek istiyorsan bak sinemamız da var burada.
İstemiyorum.
Pamuk şeker.
İstemiyorum.
Ee...
Yani.
Ee.
Ne? Ne olur bize de lan.
Ama arabayı çok güzel çizmiş ya. Arabayı çok güzel çizmiş.
Bize de atın lan.
Kesinlikle.
Evet evet, özellikle zaten onu istedim ya.
Hı hı.
Sağ olsun.
Anam cüzdana bak.
Kedili cüzdanı var.
Aa,
Lan.
Aha.
ne oldu?
Bir daha, bir daha kızının cüzdanına bakma lan.
Ben
Hadsiz.
ne olur ne olur kendi cüzdanına bakayım lan.
Bir daha cüzdanına bakma lan.
Aa, tek yumrukta yere serdi ya.
Ben babasının kızı ya.
Bakma bir daha cüzdanıma.
Cüzdana bakma lan bir de hırsız. Hırsız.
Yamuldum seni burada ha.
Bir şey diyeceğim.
Buramda gözün mü var?
Zofia sen hayatında böyle yumruk yememişsindir gibi geldi.
Yemedim.
Bir serildin.
Yemedim. Evet. Gerçekten yapıştım yere yani.
Ne koydu amına?
Ya bu kadar sinirleneceğini bilsem yani.
Bir de yal- yalvarırım sallanma lan.
Bak.
Ha Ryan Ryan pardon.
He biliyorum.
Ha, senin orada mı yaşıyor? Sizin, sizin köprüde mi yaşıyor?
Aynen Vanilla şey Unicorn tarafında karşıda.
Ha karşıda, tamam. Ya şey, yakın mısın bu adamla?
Evet. Abim gibi ne oldu ki?
<clears throat> Abin gibi ya bu.
Yani şey yakınım dediğim de aynı yerde yaşıyoruz ya ondan.
Ha, ya şey <clears throat> bu adamın böyle e, motor kullanan elemanlarla bir yakınlığına falan rastladın mı hiç, merak ettim sadece.
He, takılıyor. Onların yaptığı yardımı da o ayarlamış galiba.
Hmm. Şeyle David'lerle değil mi? Dark M C. Biliyor musun bilmiyorum.
Evet evet onların köprü altına yardımını Ryan ayarladı diye biliyorum ben.
Anladım, tamam. Tamam, teşekkür ederim. Sonra uğrayacağım yanına.
Bir de şey bir şey daha var.
Hı.
Ee, bu uyuşturucu satıcı muhabbet dönüyormuş şeyde köprü altında onu soruyordu geçen de. Ben de sordum birkaç kişiye de bilmiyor kimse.
Tamam tamam.
Öyle.
Tamamdır. Halledeceğim ben. Uğrarım yanına, hadi görüşürüz.
Na bay bay.
Evet. Güzel info aldık.
Şimdi içeri falan girerim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi. Siz?
İyiyim.
Güzel.
Alkol var mı?
Yo.
Emin miyiz?
Tanıyamadım.
Tanımana gerek yok.
Öyle mi diyorsunuz?
Alkol var mı?
Daha demin yanlışlıkla size mi çarptım?
Evet.
Hı hı. Söyle.
Olmasın.
İyi günler. Siz de bir daha yapmazsanız sevinirim.
Kimin arabası o?
Hangisi? Umurumda değil.
Dur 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 amına koyayım dur.
Ne oldu?
Bir yaklaşayım.
Kamera var gerçi de.
Sikeyim kamerayı. Gözüm kapalı.
Boş. Gel biraz geri gel.
Diego, silahın bir de mermin depoda, haberin olsun.
Ne?
İçinde adam.
Harbi mi? İçinde adam. Olmaz. <laughs> Tamamdır. Vay amına koyayım. Alalım.
Adam içi geçmiş bırak.
Uyuyor herhalde.
Ya beni alsalardı köprü altından aynı şekilde.
Doğru. Görmedim lan. Hayır. Ananı sikeyim.
Leroy burada sarmadı ya.
Gel abi gel, ben buldum bizimkileri.
Köprü altındayız biz.
Ferit'te mi var? Yok Ferit sattı.
Seslendim oğlum dedim, neredesin sen dedim.
Yok bura gelmedi.
Volvo amına koyayım, aracı hiçbir şey olmadı lan.
Oğlum hmm. Unicorn şurası, götürelim görsünler çocuğun işini.
Yok, amaçları o değil sanırım.
Hayır, hayır, ilişki istiyorlar. Evlilik.
Oradan da buraya. <laughs> Abi yapma şunu bak, bunu bekliyordum, yapma yapma.
Yapıyorsun oğlum, yapıyorsun.
Ama ne yapayım, istemedin.
Ne oluyor ya?
Şey yok.
Diego'ya dikkat et, Rocco arada bir şey böyle yapıyor bak. Piçlik bir şey söyleyeceği zaman duruyor duruyor söylüyor cümleyi sonra.
Ya
senin ananı sikeyim Diego.
Piçlik yapasım geldi, özür dilerim. Sikeceğim kendimi sikeceğim.
Bu şey gibi, Gogo'nun böyle rajondan önce yapması gibi bir şey yani.
Ya da böyle bir şey yapıp
böyle yapacakken böyle böyle laf sokacakken böyle oluyor birden. Falan yapıyor.
Başka var mı bir şeyler yapanlarınız?
Var bir de. C J.
C J şu
var.
Damian'ın racon sesi var.
Test kontrol.
Bu adamın eşyası çok pahalıymış ya. Üzüldüm. <laughs> Vereyim. Oğlum yirmi bir çok fazla lan. Ananı sikeyim.
Sen bilirsin oğlum, kalmış.
Lan!
Telsiz on beş on beş.
Bizim arabayı çaldılar, dur. Arabayı çaldılar, dur.
Geç fark et.
Kim çaldı lan?
Ya anasını sikeyim ama ya.
on beş on beşe geç telsiz. Biz telsizden bir şey olursa on beş on beşteyiz.
Belki de
Tamam, H S O gelme ihtimali var. Polis geçmeye çalışıyor oradan. Ups. Çok iyi. Dön. Bir daha aynı yerden çık şuradan.
Sakin ol ya.
Güzel paralar yaptı.
Yapsın. Gel gel.
Dön sağa. Bir daha.
Ben girecek miyim neyse.
Devam et yukarıdan. Oo.
Oh.
Dur.
Ha, yok. Yavaş vurduk. Oh. Ya, kafamı vurdum. Kask, kask, kask. Ah, kask. Sorun yok, sorun yok. Kask var kafalı oğlum. Kafayı vursak ne olur? Maskem var mı? Yüzün gözükmesin.
Yok bir şey olmaz. Arkasında o da. Sol yap.
Ne oluyor oğlum? What the fuck? Dur. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Kanka bir rolde yani ama yani
Elleriniz aracıkta kalsın. Herhangi bir şekilde ani hareketlerden kaçının.
sikeceğim bu bug'ları ama kanka ya.
Benim talimatlarıma uyu. Şoför ellerini kaldırıp arabadan in.
Telefonu bırak elinden.
İn oğlum in. İn hadi in in in.
Tekrar ediyorum. Ellerin havada bir şekilde arabadan in.
Ya al ne yapıyorsan yap al.
Sağındaki duvara doğru yönel. Uzaklaş arabadan.
Ya kuyt atacağım ha şimdi ha vallahi ya.
Ani bir hareketten kaçının.
Yolcu koltuğundaki ellerin havada bir şekilde arabadan in.
İzabel şahsın üstünü ara.
Arıyorum.
Solundaki duvara doğru yönel.
Kelepçele ilk önce.
Yeter ya, yeter ya.
Nominasyon yaklaşıyorum.
Hayır bak kimseye sinirlenmiyorum. Şu an şu rolü anladın mı? Yani rol de değil sinirlendiğim nokta. O dönen baka sinirleniyorum abi. Ya bu anlakilik bir durum değil ki kanka ama yani ya.
M üç artı bir on sekiz on yirmi iki şahısların ikisi de yakalandı.
Amına koyayım düz yolda gidiyorum ya. Bak derdim win de değil. Derdim win de değil. Yaşadığım bug'a bak.
Araç için arayacağım.
Araç direkt olarak gitti bir de kaçamadım da amına koyayım.
Affetmez Black Vegans. Black Vegans.